Elimde yeni bir proje var. Az önce editörümle telefonda görüştük. Nasıl bir sistemle ilerleyelim, neler hayal ediyoruz? Üçümüzün, yani yazarın, editörün ve benim gözümüzde canlananlar karması nedir yani, ne yapacağız? Birazcık bunları konuştuk. Bu kitap ilk okuduğum dakikadan beridir benim gözümde çok net canlanan bir kitap oldu. Şu ana kadar en net şekilde canlanan kitap oldu bu arada. Benim gözümün önüne gelen bir karakter var. Şimdi o karakter üzerine çalışmak istiyorum. Yazarım ne diyecek bilmiyorum. Umarım beğenir. <laughs> Çünkü işte şuna benzesin, buna benzesin, şöyle olsun, böyle olsun falan gibi bir yönlendirme olmadı. O yüzden oldukça özgürüm aslında ve ben böyle özgür olmayı daha çok seviyorum. Şimdi özgür bir şekilde gerçekten benim gözümde canlanan kişiyi çizmek istiyorum. Bu kitabın ana karakterini. O yüzden hemen başlayalım. Ben eskizlerim için biraz daha böyle kurşun kalem dokulu bir fırça tercih ediyorum. Kullandığım fırçaları bir önceki videomda göstermiştim ve linklerini de paylaşmıştım. Eğer kullandığım fırçaları merak ediyorsanız o videoyu inceleyebilirsiniz.
Geldiğim noktada şu an karakterlerimin tasarımlarını aşağı yukarı bitirdim. Anneanne karakterinin her şeyinden eminim aslında aşağı yukarı. Ana karakterimiz çocuk için. E, kostümünden bir türlü emin olamıyorum. Yani en başından beri uğraştığım şeylerden bir tanesiydi. Örgü olayı çok önemli. Nasıl anlatayım spoiler vermeden? E, bütün kitabın teması örgü üzerine dönüyor. Öyle söyleyebilirim. Dolayısıyla e, karakterimizin anneannesinin onun kıyafetlerini de ördüğü bir stil hayal ediyorum. Karaktere de yansımış bir ana tema yakalamaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Aslında karakterlerin tümüne yansımış. Kedi karakterimize de bir yün kazak örmesini istedim. Ona öyle bir yün kazak giydirdim. Kendisinin kazağı zaten yün, işte çorapları yün ama çok da sıkmak da istemiyorum, bilmiyorum. İşte kafasına şiş takmış, hani saçlarını öyle toplamış falan. Öyle olmasını istedim. Sonra ana karakterimizin aslında diğer kombinini de çok seviyordum. Yani short, tişört falan. Hani son derece tatlış bir kıyafetti. Bunun yeterli olmayacağını düşündüm. Çünkü bazı şeyleri abartmak gerekiyor. Göze sokmak gerekiyor. Özellikle çocuk kitaplarında. Göze sokmanın fark yarattığını düşünüyorum yani. Böyle abartmanın fark yarattığını düşünüyorum. O yüzden abartılı bir kostüme gidip bütün kostümünü örgü bir tulum mu yapsam diye düşündüm. O yüzden galiba böyle sunacağım ilk olarak. Eğer ki e, bu beğenilmezse o zaman normal işte short tişört falan gibi bir kombine gideriz. Ama şu an sanki bu benim daha çok içime sinecek. Şimdi artık ufak ufak renklendirmeye geçmek istiyorum bu aşamadan sonra. Renklerle ilgili çok böyle kafamda bir şey yok doğrusu. Birazcık yolda karar verecekmişim gibi görünüyor. Ee, daha önce de renk ve fırça videomda da bahsettiğim gibi onu da burayı bir yerlere koyarım eğer izlemek isterseniz. Ben aşağı yukarı hep aynı renk paleti çerçevesinde dönüyorum. Birkaç tane renk paleti hazırladım bu, bu zamana kadar, yani hani kullandım. İşte şunlar şunlar falan filan. Aa, aslında önemli bir şey unutmuşum şu an, önceki eskizde fark ettim. Şöyle bir gözlük ipi istiyorum ve bu gözlük ipi de örgü olsun. Şimdi birinci aşamayı bitirdim. O da karakter tasarımı. Ee, karakter tasarımları hakkında şöyle bir yere vardık. Ana karakterimiz bir kız çocuk. Bu kız çocuğunu da öyle bir yapalım ki erkek çocuk okuyucularımızı da kaçırmayalım. Kostümünden renklerine kadar her şeyde erkek okuyucuları da düşürmem, düşünmemiz gerekiyor. O yüzden ben ana karakterimi resimlerken onun tasarımına karar verme sürecinde gerçekten emin olamadım yani. Hani bu perspektiften baktığımda.
Bilmiyorum, yarın e, onu sunmak istiyorum. Bakalım ne düşünecekler. Hani böyle e, çok girly. <laughs> Nasıl ifade edeyim? Türkçemin bittiği yerdeyim. Bana ne ya? Çok girly olmasın işte. Tamam mı? <laughs> Neyse, yapabildim mi hiç bilmiyorum ya. Ben, bence güzel. Eğlenceli, muzip bir karakter bence. Bilmiyorum, bakalım ne olacak. İstenilen şeye e, hitap etmiyorsa o zaman onu değiştireceğim yani, sorun değil. Böyle. Şimdi e, bu kitap benim metin tasarımıyla da oynadığım bir kitap. Yani metin tasarımı derken şöyle, çoğu sayfada hani böyle e, tipografi kullanılmış, yani çizer tarafından elle yazılmış e, sözcüklerin olduğu veya cümlelerin olduğu kitaplar görürüz ya. Bu öyle bir kitap. Yani işte elimle bazı cümleleri elimle yazacağım. Bazı kelimeleri veya sesleri elimle yazacağım. Bundan önce hep böyle tipografi çalışmak istemiştim. Ama çalışmadım. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, çalışmadım. Ee, dedim ki bir gün belki, ben bu arada öyle kitaplara bayılırım yani. Hani çizerin metne dokunmasını seviyorum. Ve hep öyle bir öyle bir proje gelsin istiyordum. Öyle bir proje gelirse e, bunun altından kalkabileyim diye ve öyle projeleri çağırmak için de bu arada yani birazcık tipografi çalışmam gerekiyor diyordum. Çünkü benim el yazım bence kötü. Bayağı. Çünkü ben çok güzel el yazıları gördüm. Ama benimki onlardan biri değil. İşte böyle bir tipografi kursu falan almıştım Domestika'dan. Kenarda bekliyor. Sadece on dakikasını izledim. Hazırlıksız olduğum yerden geldi doğrusu. Ama kendime bu konuda çok güveniyorum. Çünkü ben çok hızlı öğrenen birisiyim. Ve e, çok fazla şu ana kadar tipografi içeren kitap inceledim yani. E, çok beğendiğim ve kenara ayırdığım kitaplar var bunu incelemek ve bunu çalışmak için. E, o yüzden heyecanlı bir şekilde bu challenge'ı kabul ettim. Şöyle ilerlemeye karar verdik. E, bir spread seçeceğiz dedik ve bu seçtiğimiz spread'de işte metin tasarımı, ana metnin fontu, benim tipografi stilim, yani bunlara karar vermek, işte yerleşimleri hani nasıl yapacağız, nasıl bir stilde ilerleyeceğiz. Bunu anlayabilmek için bir spread'in eskizini hazırlayıp onu yazara sunmaya karar verdik. Böyle. Şimdi o sayfayı tasarlayacağız birlikte. Açıkçası saat sekiz ve birkaç saat içerisinde aşağı yukarı bir şeylerin çıkmış olmasını istiyorum. Çok zor bir spread değil seçtiğimiz spread. Yani en azından şu an öyle gözüküyor. Şimdi onun tasarımına başlamak istiyorum. Yani ben çok gece saatlerinde çalışabilen birisi değilim bu arada. Mesela birden sonra benim kafam çalışmıyor. Birçok çizer arkadaşım gece çalışır ama ben sabah mesela altıda masaya otursam benim kafam zehir gibi çalışıyor. Yani yataktan yeni kalkmış halim çok akıllı bir kız. Hep keşke o olsam.
Ama değilim. <laughs> Neyse işte benim beynimi yitirdiğim saatlere doğru gittiğimiz için e, hemen başlamak istiyorum. O yüzden daha fazla vakit kaybetmeyelim ve başlayalım. Öncelikle kronometremi hazırlamak istiyorum. Ee, böylelikle çok fazla zaman kaybetmeyeceğiz ve hızlı hızlı çizmemi sağlayacak. Şunu da şöyle koyayım. <laughs> Şimdi e, sayfamı ölçülerine göre açtım, çerçevesini attım, orta noktasını belirledim. Yani aşağı yukarı orta noktası orası. E, ve metni yerleştirdim ama bu metin yerleriyle oynayacağım gibi görünüyor. Şimdi bir anneanne karakterimiz var e, ve bu anneanne karakterimizi bu sayfada bir şeyler örerken göreceğiz. Burada da ördüğü şeyleri çizeceğiz. Ördüğü şeyler de yazıyordu kenarlarda bir yerlerde. Neyse, onlara birazdan bakacağım. Aslında böyle metni göstermeyi çok sevmiyorum ama bu kısım için önemli. O halde ben eskizime artık geçiyorum. Evet, en son burada kaldım, bitiremedim, tamamlayamadım. Çünkü bir yerden sonra ilham gelmedi yani. Bazen de gerçekten ne kadar zorlarsanız zorlayın olmuyor. <laughs> Neyse, çok olmadı. Bu sabah da birazcık bazı eklemeler yaptım ve bazı düzenlemeler yaptım yani dün yaptıklarımdan. Şimdi en son bu noktadayım. Bazı objeler ekleyeceğim ve bazı espriler ekleyeceğim aynı zamanda. Şimdilik burada kalıyorum galiba. Bugün dışarıda birkaç planım var. O yüzden yollarda tamamlayacağım bunu. En son hali ne olacak hiç bilmiyorum. O zaman burada bırakıyorum. Hadi görüşürüz. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey. Resmen bir haftadır hiç kamerayı açmadım. Bundan dolayı hiç memnun değilim. Neden öyle oldu? Mesela hiçbir çalışma sürecimi kaydedemedim bir. İkincisi hiçbir Reels, Shorts gibi içerik çekemedim. Bazen canım istemiyor. Bu kadar. Yani bazen canım video çekmek istemiyor. Bunu aşmak istiyorum ama. iki bin yirmi beşe girene kadar abone sayımı iki bine çıkarmak istiyorum. Bunu yapabilmek için de düzenli olarak içerik üretmem lazım. O yüzden eski moduma geri dönüp kamerayı her gün açmaya çalışacağım. Bunu bir şekilde alışkanlık haline getirmem gerekiyor. Evet, YouTube videolarımla ilgili serzenişlerimi bitirdiğime göre şimdi çizim konusuna geri dönebilirim. Bu kitabım beni birçok açıdan heyecanlandırıp birçok açıdan da geren bir kitap oluyor. Çünkü metin tasarımı, hani metin tasarımı derken neyden bahsettiğimi anladınız artık. Metin tasarımını e, yapmakta biraz zorlanıyorum açıkçası.
Dolayısıyla da o kısım beni çok gererken bir yandan da heyecan uyandırıyor çünkü yeni bir şey. Daha karakter tasarımlarıma onay gelmedi. Dolayısıyla bu benim böyle işimi birazcık aksatan bir şey oluyor şu an. O yüzden bugün editörümle konuşacağım. Bir sorun var mı onu öğrenmeye çalışacağım. Daha sonra bugün bir storyboard yapacağız. Çünkü e, şu an ben bu kitabı geniş bir perspektiften göremiyorum. Geniş bir perspektiften görmek istiyorum. Storyboard birazcık bize bunu sağlıyor. Dolayısıyla bugün birlikte storyboard hazırlayacağız. Bu arada odamın dekorasyonunu değiştirdim. Arka planımda artık kitaplık olacak videolarımda ve bundan dolayı da mutluyum. Camın önüne çektim masamı ve doğal bir ışık kullanabileceğiz artık. O yüzden de mutluyum. Yani ışık konusu benim için birazcık sıkıntıydı. Daha aydınlığız artık. Şimdi gelin birlikte bir storyboard hazırlayalım ve neredeyiz, ne yapabiliriz, neleri değiştirebiliriz bulunduğumuz noktada. Bu arada bunu en baştan yapmak gerekiyordu ama geç olsun güç olmasın. O yüzden hadi gelin birlikte bir storyboard hazırlayalım. Şimdi çizdiğim diğer sayfaları açıyorum. Nerede kaldım? yirmi iki ve yirmi üçüncü sayfada kaldım. Buradan kaldığım sayfayı açarak devamını getirmeye çalışacağım. Sadece benim anlayabileceğim <laughs> bir şekilde çizilmiş bir storyboardla karşı karşıyayız. Açıkçası sadece kafamdakileri derleyip toplayabilmek ve önümdeki sayfaları görebilmek için yaptığım bir şeydi. Örnek alınması gereken bir storyboard değil yani. Kitabın devamının sağlığı için ve benim ruh sağlığım için yaptığım bir şeydi. Şimdi ben e, bu sayfayı buradan alacağım. Çizimlerime devam edeceğim. En son böyle bir mutfak sahnesinde kalmıştım. Böyle bir perspektiften görüyoruz. Yani farklı perspektifler denemeye çalıştığım bir kitap oluyor galiba aynı zamanda. <laughs> Şimdi bu sayfayı tamamlamak istiyorum. Eğer ay Eğer ki bir noktada bırakmak gerekiyorsa şu anda o noktada olduğumu düşünüyorum. Ben bugün ilerleyebildiğim kadar ilerlemek istiyordum. Yine ilerledim ama bence. Bugün çok önemli şeyleri çözdük. Ama bunu burada bırakıyorum. Yani şu an hiçbir ilerlemem yok son beş dakikadır <laughs> falan. Ve boş boşuna yoruluyorum yani masanın başında. <laughs> O yüzden bırakacağım. Şöyle göstereyim. Burada bırakıyorum yani. Şu sayfayı boş bırakıyorum. Bilmiyorum oraya ne yapacağımı. Yarın orayı bir, bir şekilde halledeceğiz. Arkada biri uyuyor. Benim uykumu getiriyor.
Şimdi bunu saymazsak eğer yarım bıraktığım bir sayfa artı hiç ellenmemiş iki sayfa ve kapak kalıyor. Bu çok iyi işaret. Metin konusunu da aslında çözdüm bugün. O yüzden bence bir molayı hak ettim ve bir sıfırlanmayı hak ettim. O yüzden bugünü burada kapatıyorum ve çayımı doldurmaya gidiyorum. Dizi izleyerek yatmak istiyorum. O zaman yarın görüşürüz. Yeni bir gün, yeni bir ben. Bugün artık bilmem kaçıncı gün bilmiyorum. Ve geldiğim nokta, dün akşam e, bir storyboard hazırlamıştım. Ve o storyboard'a galiba hiç sadık kalmıyorum şu anda. <laughs> Yani açıkçası bu kitapta ve bu videoda izlediğim adımların takip edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her şey tepetaklak oldu. Neyse. Neyse. Bu benim kendi sürecim yani. Bu, bu kitaba özel bir süreç. Geldiğim noktayı anlatmak istiyorum. Kaç sayfa çizdim. Sonra artık bu noktada metin tasarımını yapmadan ilerleyemeyeceğimi fark ettim. Ama metin tasarımını yapmaya da böyle elim gitmiyor yani. Böyle bir korktum yani onu yapmaya. Resmen böyle bir panik, korku hali. En sonunda da her şey şu kelimeyi yazmamla başladı. Bu kelimeyi yazdım ve baktım ki aslında böyle bir font, hani el yazısı olarak kullanabilirim diye düşündüm. Sonra metin tasarımını yapmam gereken sayfalara geldim ve dedim ki bu sayfalarda şöyle bir deneyeyim aynı fontu. Belki de bu sadece benim referansım olur. Hani referansım derken buradan yola çıkarım. Belki hayallerimdeki gibi bir yazı tipi bulursam oradan yola çıkarım diye düşünüyorum belki de. Veya belki de gerçekten kitapta bu fontu kullanabiliriz. Şimdi size geldiğim noktayı göstereceğim. Şu çerçevelerimi bir kısayım da net bir şekilde görelim. Şöyle olacak. Bunun üzerine çalışacağım. Başka sayfalarda da deneyeceğim. Gözüm alışacak mı? Elim alışacak mı? Nasıl bir şey olacak falan. Şuraya bir sürü kelime yazmam gerekiyor. Onları yapalım birlikte ve görelim nasıl olacağını birlikte. Hadi bakalım. <gasps> Hayır! İşine bak. Ben bu el yazısından gerçekten razıyım.
Hello. Bugün gerçekten kamerayı açacağımı hiç düşünmedim. Sabah erkenden başlayan böyle bir koşuşturmaca içerisinde geçen bir gün oldu. Bütün metinleri düzenleyip, metin tasarımlarını tamamen bitirip, eskizlerde hiçbir eksik bırakmayıp daha sonra e, editörüme göndermeyi planlıyordum. Ama bu sırada benim kontrolümün dışında gerçekleşen bir aksilik oldu. Şimdi günlerdir eskizleri bitirmeye çalışıyorum. Tabii ki eskiz, eskiz aşamasından önce karakter tasarım aşaması vardı. Karakter tasarımlarını editörüme gönderdim. İşte editörüm birkaç bir şey söyledi. Ondan sonra yazara gönderdiler. Sonra işte yazardan bir cevap gelmemişti henüz. İşte günlerdir bekliyorum yazardan bir dönüt, bir geri bildirim gelmesini. İşte editörümle birkaç noktada işte değişiklik yapmaya karar verdik falan. Sonra ben o değişiklikleri kafamda yaptım ama işte çizimlere yansıtırken de yaptım. Tekrardan bir karakter tasarım görseli hazırlamadım yani. Çünkü yazarın da görmesi gerekiyor ya. Neyse bekliyorum bekliyorum. Bu sırada da günler akıyor tabii ki. Ve ben işte eskizleri bitiriyorum. Neyse bugün oldu. Eskizleri ve işte metinleri bugün sabahtan toparlamaya odaklanmış ve zaten gerginken yazardan yeni dönüş olmuş. Benim gönderdiğim tasarımın çok çılgın olduğunu düşünmüş. Birazcık daha böyle soft olmasını istiyormuş sanırım. Şimdi bu bütün kitabı etkileyecek bir şey olabilir. Bütün kitabın ruhunun değişebileceği bir cümle bu söylenen cümle. Dolayısıyla çok gerginim. Şimdi ben çok hızlı bir şekilde metinleri şöyle bir kaba taslak yerleştirip editörüme göndereceğim. Hani böyle diyorsunuz ama ben bu kitabı yaptım. Hani eskizlerim böyle. Ne düşüneceksiniz merak ediyorum. Bence gerçekten çok ilginç ve işte diğer sayfaya geçirtmeyi sağlayabilecek çizimler oldu. Hani bu şekilde söyledim.
Ve tamam işte karakteri bir de hani o şekilde görmüş olalım falan dendi. Belki de çok küçük bir şey şu an problem. Ama benim gözümde o kadar e, büyük bir problem haline geldi ki çünkü wow ama bu kitabı ben hiç böyle hayal etmemiştim hani hmm, falan gibi bir dönüş almaktan inanılmaz derecede gerginim. Şimdi tabii ki dışarıdan işte inanılmaz sevimli, inanılmaz tatlı, böyle çok güzel, çok kolay bir şekilde para kazanılabilecek bir işmiş gibi gözüktüğünü biliyorum. İşte ben açıkçası bu vlogları işte veya bu videoları da işin gerçekliğinin bu olmadığı ve bunun da e, karşılığında para kazandığınız bir iş olduğunu ve karşılamanız gereken beklentiler e, olduğunu göstermek için çekiyorum. Yani böyle bir düşüncem vardı en başından beri. E, bunun da bir iş olduğunu ve kendince stresleri olduğunu ve sorumlulukları olduğunu ve bütün bunları yaparken de çocuklara hizmet etmesi gerektiğini anlatmak için kamerayı açtım. Yoksa hiç kamerayı açabilecek gibi bir mod ve hissiyatta değilim. Neyse. Negatif enerjileri burada bırakıyorum ve şimdi eskizlerin başına geri dönüyorum. Şu anki hali eskizlerin o kadar içime sindi ki, o kadar böyle kitabın enerjisiyle bütünleştik ya, benim okuduğum ve aldığım enerjiyle çizimler çok güzel birleşti. Böyle sıkıcılıktan uzak, monotonluktan uzak ve e, gerçekten okuması ve çizimlerine bakması keyifli bir noktada şu an. Bütün stresim bu aslında. Hani bunun bozulmasını istemiyorum. Benim şu an kurduğum enerjinin devam etmesini istiyorum. Yazarın da beğenmesini istiyorum. Onun da içine sinmesini istiyorum yani. Hadi gelin tamamlayalım ve gönderelim. İnanılmaz derecede gerildiğim birkaç saati geride bırakmış bulunuyoruz ve şu sahneyi görmek gerçekten beni birazcık da olsa rahatlattı. En azından gün bitmeden e, gönderebilmiş olmak istiyordum yani. Saatte beşe geliyor. Gayet iyi bir saat. Şimdi metinleri yerleştirdim. Eskizleri son bir kez gözden geçirdim. Peki el yazım geçecek mi onaydan? <laughs> Bu da tabii ki meçhul ama en azından ben elimden geleni yaptım diyebildiğim bir noktaya getirdim. Ve şu anda bu eskizlerin kabul olması için, tüm bu enerjinin, yani kitaba verdiğim enerjinin kabul olması için dua ederek ve işimi savunarak diyeceğim. Böyle. Şimdilik burada bırakıyorum. Bakalım neler olacak, ben de merakla bekliyorum. Hello, yeni bir günden merhaba. Birkaç gündür kamerayı açamadım. O yüzden bir güncelleme vereyim.
Karakterle ilgili çok büyük bir revize geldi. Aslında ideal iş sıralaması karakterin onaylanması, onaylandıktan sonra eskizlere geçmek. Hani vakit uçup gittiği için ben de eskizlerime başlamıştım biliyorsunuz. En son durum böyleydi. Ve karakterle ilgili de çok majör bir e, değişiklik istenebileceği söylendi diyeyim yani. Ondan sonra ben de dedim ki tamam, eskizleri bir görün bakalım, kitabın bütün bir enerjisini bir görün. Ne hissedeceksiniz ona göre ilerleyelim dedim. Hani böylelikle aslında şöyle, yani benim böyle söylememin sebebi karakter kitabın tamamıyla çok eşleşen bir karakterdi. Enerjisinin değişmesinden korkuyordum. Ee, karakterin enerjisi kitaba yansıdı ama editörüm de yazarım da kitabı çok beğendi. Kitabın enerjisiyle ilgili hiçbir sorun yok. Kitapla, yani bütün genel eskizlerle ilgili çok ufak revizeler var. Çok küçük yani. Birazdan onu yapacağım. Onun dışında karakterle ilgili işte saçlarını değiştirdik. Kulaklarını değiştirdik. O kadar. Yani karakterle ilgili de çok majör bir değişiklik de bence olmadı. Karakteri de çok hızlı bir şekilde şöyle saçlarını falan değiştirdim. Onu gönderdim. O da onaylandı. Şimdi size onları göstereceğim. Ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Ben böyle e, her şey çok yolunda gitsin, her şey çok süper olsun, e, istediğim gibi gitsin istiyorum. Ve en ufak bir buna karşı bir tehdit olduğu zaman gerçekten çok kaygılanıyorum. Yani kitabın tamamının değişeceğini düşündüm mesela. Kitabın hiç beğenilmeyeceğini düşündüm. Oysa ki niye öyle düşünüyorsun ki? Karakter istedikleri gibi olmamış olabilir sadece. Ve bu kitabın tümünün değişeceği anlamına gelmiyor. Gerçekten çok panik olmuştum. Neyse, şimdi gelin size karakterin son halini göstereyim ve birlikte revizeleri tamamlayalım. Şimdi son geldiğim aşamayı göstermek istiyorum. Öncelikle ilk karakter tasarımım buydu. Anneanne, kedisi e, ve ana karakterimiz. Bu kız karakter. Ama bu karakterin saçlarını, gözlerini ve kulaklarını sevmediler. Bir de pembe çorapları olmasını sevmediler. Çünkü kitabı biraz daha böyle dişil, girly demiyorum artık. Birazcık daha dişilleştirdiğini düşündüler. Ve karakterimizin yeni hali de bu. Açıkçası benim içime sindi bu arada. Bir öncekini de çok seviyorum ve benim kalbimde farklı bir yerde artık. Onu da paylaştım bu arada Instagram'da. Eğer beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız sinemdraws olarak bulabilirsiniz. Bu arada o karakteri de çok sevmiştim yani. Keşke o olsaydı diyorum. Çünkü saçları hani e, bir enerji katıyordu kitaba. E, bu şekilde kısaltınca o saçın verdiği efekti kaybetmiş gibi hissediyorum. Keşke bari saçları uzun kalsaydı diyorum ama en son böyle bir tasarım istendiği için kesinlikle sorun değil dedim ve bu hale çevirdim. Böylesi de çok tatlı ve gerçekten çok sevimli, çok içime sinen bir karakter oldu. Sadece uzun saçın kitaba verdiği efekti özleyeceğim. Onu söylemeye çalıştım. Ana metin fontu da el yazımda beğenildi. O yüzden acayip derecede sevindim gerçekten. Ee, şu metni de tamamlayalım.
Kavga yok ya. Of. Nereden çıktı bu kavga ya? Hayır hayır. Ah! Kavga çıktı. Kedi belgeseli mi çekeceğim ben ya? İşi bıraktım. Ve böylelikle tam iki gündür gözümde büyüyen o revizeleri tamamlamış oldum. Karakter de hazır. Her şey artık hazır. Bugün pazar, o yüzden yarın sabah göndereceğim revizelerin son halini. Ve böylelikle topu onlara atmış olacağım. Umarım onaylanır her şey. Umarım sorunsuz bir şekilde boyama aşamasına artık geçebilirim. Bu kitabın çok hızlı bir şekilde boyamaya geçmesi ve boyamaların da hızlı hızlı tamamlanması gerekiyor. Şimdi bu videoyu burada bitirmeye karar verdim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan sinemdraws olarak takip etmeyi unutmayın. O halde bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.